Herkese merhaba arkadaşlar. Bilsem öğrencilerinin öğrenci kaydı ve öğrenci nakli nasıl yapılır? Adrese dayalı bölgelerdeki okullara kaydolmak zorunda mı yoksa istedikleri okullara kaydolabilir mi? Videomuz bununla ilgili. Bilsem öğrencileri kendi adresinde bulunan okula gitmek zorunda değiller arkadaşlar. İstedikleri herhangi bir okula gidebilirler. Burada e, idareciler için nakil işlemleri kısmından T C'ye girdikten sonra e, burada nakil geliş sebebi, bunlar özel eğitime ihtiyacı olan çocuklar kategorisinde olacaktır. Siz bu şekilde T C'ye girdikten sonra otomatik olarak özel eğitime ihtiyacı olan öğrenci kategorisi seçilecek ve buradan çocuğun naklini isteyebilirsiniz. Yani e, Bilsem öğrencileri istediği herhangi bir okula e, adres bölgesi olmaksızın, e, aranmaksızın kayıt yapabilirler. E, Bilsem öğrencileri için böyle bir kolaylık var. E, özel öğrenciler, kaynaştırma öğrencileri, e, destek eğitime tabi öğrenciler ve Bilsem öğrencileri e, kendi adresinde bulunan okula gitmek zorunda değillerdir. Okula müracaat ettiğiniz zaman özel öğrenci olduğunu, Bilsem öğrencisi olduğunu belirtmeniz yeterlidir. Onlar bu kategoride öğrencinizi nakil isteyebilir veya kaydını yapabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.